Vatandaş diyor ki, vatandaş ben kiramı ödeyemiyorum. Allah yerini doldurur ya. İnşallah mülk sahibi olursun diyor. Allah. Bazı şirketler bu şartlarda kira yardımına başladılar. Allah onlardan razı olsun efendim.
Özel sektörde çalışıyorum. Dijital pazarlama uzmanıyım. Ben şimdi asgari ücretten biraz daha yüksek ücrete çalışıyorum.
Kirayı ve faturaları ödeyebiliyor musunuz?
Ya zorlanıyorum. Ödemeye çalışıyorum. Yani parça parça ödüyorum.
Dijital pazarlama uzmanı olan Mehmet Arda Yalçınkaya'nın aylık geliri 9 bin lira civarında. Kirasını ve faturalarını ödemekte zorlandığı için paylaşımlı ev ilanı verdi. Giderleri bölüşebileceği bir ev arkadaşı arıyor. Mesai arkadaşı ise yaşadığı geçim sıkıntısı yüzünden İstanbul'u terk etti. TÜİK'e göre de 2021 yılında 2 milyon 777 bin 797 kişi bir ilden başka bir ile göç etti. Büyük çoğunluğun nedeni geçim sıkıntısı.
Benim bir çok sevdiğim iş yerinde satış müdürü olan abim İzmir'de bir köye yerleşti. Dedi ki ben 3 çocukla şartlarımla yetemiyorum. Ne yapayım? Ben köye yerleşiyorum dedi. İnsanlar mecburiyetten çocuklarının kaderinin de hani yaşadıkları ortamı da değiştirmek zorunda kalıyorlar.
Bakırköy'deki bir emlakçıda kiralık daire ilanları 2+1 dairelerin kiraları 7.500 liradan başlıyor, 15.000 liraya kadar çıkıyor. Geçen sene benzer dairelerin kiraları 3.500 lirayla 4.000 lira arasındaydı. Çalışanların maaşları bu oranda artmadığı için kirada oturan çalışanlar yeni bir eve çıkmak zorunda kaldıklarında aynı bölgede bütçelerine uygun daire bulamıyorlar. İşte bu yüzden ya başka illere ya da iş yerlerinin olduğu ilçelerden daha uzak ilçelere göç etmek zorunda kalıyorlar.
İlçeden ilçeye de göç söz konusu, başka illere de göç söz konusu. Maaşının çok üzerinde bir kira olduğu için memurlar artık İstanbul'u tercih etmiyor.
Çalışanlar kira ve faturaları ödemekte zorlanınca bazı özel şirketler çalışanları gitmesin diye harekete geçti. Doğalgaz yardımının ardından kira yardımı da yapmaya başladılar.
Verimli çalışanını da kaybetmek istemeyen iş yeri sahipleri personellerine doğalgaz yardımı, kira yardımı gibi biz de personelimizi kaybetmeyelim diye böyle bir destekte bulunuyorlar.
Daha küçük yerlere göç etmeyi aklımıza geçiriyoruz.
Neden?
Çünkü İstanbul çok pahalı bir kent. 10 bin liradan aşağı, yani normal bir daireden söz ediyorum. Bulamayacağına göre nereye gideceksin? Esenyurt'a gideceksin, Silivri'ye gideceksin.
Evde yokuz. İkimiz de çalışıyoruz. 6'da evde oluyoruz. Elektrik faturası 350 lira geliyor ama asla elektrik çalıştırmıyoruz. 30 Kasım'da çalıştırdım kombiyi. Kaç geleceğini merakla bekliyorum.
İşverenden böyle bir beklentiniz olur mu yani?
Tabii ki kesinlikle olur. Yani 1000 lira, 500 lira olsa bile o bizim için çok büyük bir destek olur. Yani yükümüzü biraz daha olsun hafifletmiş olur. Keşke olsa.
3 milyona yakın insanımız yer değiştirmiş. Kira göçü. TÜİK rakamlarına göre. Ne diyordu Necip Fazıl? Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Şimdi onu biraz değiştirelim. Öz yurdunda göçmensin, öz vatanında parya. Necip Fazıl. Onun talebeleri memleketi bu hale getirdi işte. 3 milyona yakın kira göçmeni.